Sessiz atın tekmesi pek olur Gürbüz. Bugün beni görsünler. Onlar bana vız gelir, tırıs gider, tırıs. Bugün action var, action. Yaklaşık 40 dakika sonra puf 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 bir hamur olacak. Ve biberli ekmeğim de fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Şimdi muhammaraya geçtik.
Ferahnaz Hanım, biz kimin helvasını kavuruyoruz acaba burada? Kendi helvanızı kavurdunuz herhalde. En son şey olarak, tatlı olarak bunu mu koydunuz gerçekten? Size hiç yakıştıramadım.
Benim lezzetli ellerimden yemediği için olabilir mi acaba? Bir de bunu denesin bakalım Influencer Samet Bey. Gelsin de ben ona çıraklığı öğreteyim isterse. Ya da kalfalığın nasıl bir şey olduğunu öğretebilirim ben ona. Adana tarafında yapılan bir salatadır. Soğanı ve biberleri salçayla avcarlamak denir o bölgede.
Ferah'ın kaşık salatası mı? <laughs> Ferah Hanım kendine özel bir kaşık salatası mı yapmış?
Zuhal Hanım, ben dün zehirlendim.
Efendim?
Dün zehirlendim. Sadece ben zehirlenmedim. Öbür yarışmacı arkadaşlar da zehirlendi.
Aa!
6 puan verdiğim için çok pişmanım. Beni zehirleyen bir menüye dün 6 puan verdim.
Balığı kesmeden temizledikten sonra da ben bunu yıkadım. Yıkadıktan sonra da herhangi bir kusur görmedim.
Somonu bile pişiremeyecek bir başarısızlığa sahipsiniz. Gelmişsiniz yemek programına. Ana yemeğiniz zaten eksik. Size verilebilecek maksimum puan zaten 6'ydı. Daha fazlasını hak eden biri değilsiniz.
Yapabilseydi somon çok güzel. Bakın kültürünüz yok ya sizin.
Yapamadı işte. Bakın ondan bahsediyoruz.
Yemek kültürünüz yok bence.
Öyle mi? Dün masadaki bütün yemek eksikliklerini ben söyledim.
Gerçekten kendi beceriksizliğiniz var. Bakın kendi... Ama siz gerçekten ne yemekten anlıyorsunuz, ne konuşmaktan anlıyorsunuz, ne de insanlıktan anlıyorsunuz.
Bu masanın yıldızı benim. Her gün göreceksiniz.
Bunu bir dahakine inşaata götürün de olarak koyarız bir yere, unutmayın.
Bahane bulmak için var ya, böyle arıyorsun, arıyorsun, arıyorsun. Acaba şunda ne bulsam da ne söylesem de bu kadını ekarte etsem.
Yemek bilgisi olmadığı için en fazla gördüklerini
Aynen öyle. Çok yemek bilgim yok, o yüzden
Evet.
konuşabilir.
bu... Ana yemek 3 puandır. Zaten 10'dan aşağı düştüğüm zaman 7.
Sosu beğenmiştiniz ama.
Ana yemeğinizin yanındaki şeye 0,5 veriyorum.
Tabağınızdakini bitirdiniz.
Hayır, bitirmedim.
İçinin harcını yarısıyla kesip doldurup midenize löp diye götürdünüz. Olay yeri inceleme beklediniz ama Interpol bekledi midenizde araştırma yapsın diye.
Bak. Ben de
Ay çenem yoruldu.
Niye?
Zuhal Hanım.
Çenem mi yoruldu?
Çok konuşmaktandır o. Kendi evinizde yaptığınızı burada eleştiriyorsunuz. Her şeyi beklemeyin.
Ben evde yemek yaptığını da düşünmüyorum.
Demek ki
Aa.
Öyle mi? 14 yaşımdan beri yemek yapıyorum.
14 yaşından beri sadece hazır paket makarna mı yapıyorsunuz? O kadar beceriksiz gözüküyorsunuz ki gerçekten yapabileceğiniz şey.
Öyle mi? Bugün de şovunuzu yapamadınız. Böyle gerginlikten böyle hı şeklinde oturuyorsunuz. Dış görünüşümde bu kadar dikkatinizi çeken şey tam olarak nedir?
Sahte gözleriniz ve sahte kelimeleriniz.
İskoçyalı haddini bilsin.
Evet, ben haddimi biliyorum.
Böyle sizi gerir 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 geririm bu masada.
Kaşık salata dedim ne demek biliyor musun? Biraz daha ufak olması lazım.
Tam zaten aceleye geldi diyor ya, kabul ediyor
Evet. Evet, acele. Tamam
Söylüyorum zaten
onu.
yani salata
aceleye geldi, kabul ediyorum.
Sosu güzel ama.
sosu güzel.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Ben sosu beğendim ama doğraması yanlış. Bir gün gelsin de bizim kebapçıda biraz eğitim vereyim ona ücretsiz.
Ben kebapçı olmayı düşünmüyorum. Ben bir ev hanımı olarak elimin lezzetine güveniyorum diye yapıyorum.
O sertifikaları geri iade et. Gel bir eğitim al, tekrar bir daha başla sertifikaya.
Aa!